Bursa'nın en canlı noktalarından öğrenci yerleşkesi kimliğindeki Görükle'de sanatla dolup taşan bir yer hayal et. Hayalin Çek Sanat'la artık bir gerçek. Çağdaş Eğitim Kooperatifi'nin çatısı altında iki bin yirmide kapılarını açan Çek Sanat, kültür sanat etkinliklerini ve eğitimlerini herkes için ulaşılabilir kılıyor. Hem kültürün hem de yaşamın odağındaki Görükle Kültür Merkezi en iyi mekan etkinlik ödülünün de sahibi. Her biri farklı etkinlikler için tasarlanmış beş eşsiz salondan oluşan merkez, iki yüz elli yedi koltuklu tiyatro salonu, beyaz perdenin büyülü dünyasına açılan sinema salonu, yüz beş kişilik çok amaçlı salonu, atölye alanları, iki yüz yetmiş iki metrekarelik sergi salonu ve fuaye alanını barındırıyor. Giriş katında yer alan kafede bir yandan kahveni yudumlarken bir yandan sanatla dolu bir ortamda kitabını okuyabilir, arkadaşlarınla buluşabilirsin. Bu mekan senin. Her yaş grubuna uygun atölyelerle burada sanatla tanışmak ve onu yaşamak artık çok kolay. Tiyatro, müzik ve film festivallerine ev sahipliği yaparken Görükle Kültür Merkezi'nin ışıkları altında her etkinlik başka güzel, her gösteri unutulmaz. Görükle'de sanat var. Sen de gelsene.